İsimler ve zat. İlahi isimlerin karşılıklı görüşmesini, konuşmasını ve münazara tarzında bu alemin yaratılışı hakkında, ki alem Allah'ın dışındaki her şey demektir, yaratılmışlarına Ankay Mugrib kitabında açıkladık. Bu konuyu daha önceki sohbetlerimizde de işlemiştik değil mi? İlk yaratılışta Allahu Teala nasıl yarattı? Önce Allah isimleri mertebe olarak Allah isimlerini halk etti. O isimler kendi e, manalarını icra edecek bir varlık aradılar. Varlık zuhur etmesini istediler. Varlıklar yokluktan varlığa çıktı diye detaylıca hatırlayalım. Bunu kastetmekte. Yani ilahi isimler mertebesi. Sonra işte gittiler zata. Bütün isimler bir e, en sonunda Rab ismine gitti dedik. Rab ismi de ben Allah ismine gideceğim dedi. Allah isminin huzuruna çıktı. Allah ismi de zata çıktı. Allah ismi zata çıktı. Böyle böyle mümkünlerin talepleri var diye beyan etti. Ve Allahu Teala da Allah ismine git söyle, onların talepleri yerine gelecektir. Ben mevcudatı yaratacağım dedi vesairesi. O ilgili sohbetimizde detayına girmiştik. Şimdi oraya çok detaylı bir şekilde girmeyelim. Sadece anımsayalım, hatırlayalım diye bu kadar belirttik. O kitaba ebedi yaratılış hakkında ezeli tartışma adlı bir bölüm koyduk. Ayrıca İnşa, İnşaüt Devair ve Vel Cedavil adlı kitabımızda da bu konuyu ele aldık. Nispetler bilgisi hakkında derin kavrayış sahibiysen ilahi mertebeye ilahi zorunluluğun nasıl iliştiğini anlamışsın demektir. Takva sahipleri o gün Rahman'a getirilir ayeti bu anlama gelir. Acaba yanında onun oturan ve avucunun içinde bulunan kimseler nasıl onu ona götürülür ki? Ebu Yezid el-Bestami bir okuyucunun takva sahipleri o gün Rahman'a getirilir ayeti okunduğunu duymuş, bunun üzerine gözyaşı minbere ulaşıncaya kadar ağlamıştır. Beyazıt Bestami Hazretleri. Hatta bir rivayette minbere dökülünceye kadar gözünden kan damlamış, haykırmış ve şöyle demiştir. Hayret, onunla oturan nasıl ona götürülür? Takva sahibi zaten onunladır diyor yani. Ondan ayrı değil ki. Peki bu ayette ne deniliyor? Takva sahipleri o gün Rahman'a getirilir. Ebu Yezid el-Bestami diyor ki hayret, onunla oturan zaten onunla beraber olan nasıl ona götürülür ki?
Hangi ayet acaba? Hangi ayet?
Takva sahipleri o gün Rahman'a getirilir. Bakar mısın oradan? yüz seksen altı hangi sure, hangi ayet?
yüz seksen altı.
Bizim devrimiz geldiğinde bize bunu sormuşlar. Ben de şöyle yanıt verdim.
Meryem on dokuz seksen beş.
Meryem seksen beşinci ayet oluyormuş. Şaşılacak olan Ebu Yezid'in sözüdür. Çünkü şöyle ki takva sahibi El-Cabbâr ismiyle oturan kimsedir. O ismin saldırısından korkar. Rahman isminin ise Rahman olması yönünden saldırısı yoktur.
İsimler ilmine giriyor burada şimdi. Bu isimleri bilmek çok önemli. Esmayı bilmek. Tabi esmayı bilirse Allah'ı tanıyabilir bir insan. Esma konusunda yeterli düzeyde bilgisi yoksa esmaların hikmetlerini ve ne anlamlar ifade ettiğini, Allah'ı tanıma da o derece eksik kalır insanda. Burada izah ediyor. Ne diyor? Takva sahibi el-Cabbâr ismiyle oturan kimsedir. O ismin saldırısından korkar. Rahman isminin ise Rahman olması yönünden saldırısı yoktur. Rahman ismi saldırısı yoktur. Er-Rahman sadece yumuşaklık, lütuf, af ve mağfiret verebilir. Bu nedenle takva sahibi heybet ve haşamet veren el-Cabbâr isminden Er-Rahman ismine götürülür. Bu ayetin anlamı budur diyor. Anladık mı şimdi? Zaten onunla beraber. Yani takva sahipleri o gün Rahman'a getirilir. Takva sahibi demek ki hangi isimle berabermiş? El-Cabbâr isminin hükmü altında onunla birlikteymiş. El-Cabbâr isminden El-Rahman, Er-Rahman ismine götürülür. İşte götürülmek budur diyor. Çünkü El-Cabbâr takva sahibi oluşları yönünden dünyada takva sahiplerine eşlik eder. Bütün ilahi isimler bu yönteme göre değerlendirilir. Bir ismin hakikatini öğrenmek ve onun diğerinden farklılığını anlamak istediğinde peygamberlerin dile getirdiği bütün isimleri böyle görürsün. Çünkü her ilahi ismin iki delaleti vardır. Birincisi ismin isimlendirilen delaleti, ikincisi ise başka bir isimden farklı olmasını sağlayan kendi hakikatine delaleti. Burada isimler mevzusunu anlamak için şu örneği de verelim. Resulullah Efendimizin duası var. Senden sana sığınırım. Senden sana sığınırım. İşte burada Allahu Teala'nın gazabından rahmetine sığınırım anlamı çıkar. Gazap ihtiva eden isimlerinden rahmet ihtiva eden isimlerine sığınırım anlamı çıkar. Bu isimler konusu çok önemli. Yani esmaları iyi bilmek lazım ki dua ederken de ona göre talep etmek lazım. Daha önceki sohbette belirttik ya, hangi isimle talep edeceğiz, Allah'tan dileyeceğiz, isteyeceğiz. Bu sırrı bilirsek dualarımıza icabet daha hızlı olur. Ve Allah'ı daha iyi idrak etmiş, bilmiş oluruz idrakimiz nispetinde. Bu adamların niyeti bilmeyle ilgilenmelerinin nedeni kelimeye bakmaları ve onu incelemeleridir. Kelimeyi inceleyince harflerinin terimsel olarak anlamı gösteren bir yapının ortaya çıkması için birleştiklerini ve toplandıklarını öğrenmişlerdir. Konuşan o sözü söylediğinde duyanın anlama gücü kelimenin taşıdığı anlamı kavrar. Bu sayede fayda meydana gelir. Kelime o nedenle dilde bu özel kullanımla bulunur.